Sizzle is ready to
Hemen sesli başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi bakalım oynuyoruz. Bak konuşabilirsiniz.
Ve oyunumuz başlıyor. Arabanın
Başlıyoruz. Ben onu da alacağım. Evet. Şimdi takım kaldı.
Hava da çok sıcak.
Yapmış. Şimdi can çıkın. Aa, öldüm.
Öldüm mü? Tüh.
Aa, onu aldın.
12 süre ceza mı verdin?
Lan ne yapıyorsun? Biri bayıldı. Aman ben tek. Bak, 3 tane oyun oynayacağız şimdi. Tek tek kazanacağım şimdi. Evet, sıcak bir havada yine başladık bir maça. Şimdi tek hesaplaşmada oynuyor. Acaba rakipler kim gelmiş? Acaba bak sen de konuş. Bunu bu beni.
Niye gidiyorsun ama?
Aa! Allah beni alacak bu. Oh, Suzu. 8 bit ateş et. Vurmuşsun sakat bir belleği. Ya. Açar mısın?
Çalsın o.
Bak bir
My sizzle is ready to sizzle.
Ya.
Yemeyeceğiz dedik yine bari.
Bulmuşsun sakat bir belleği. Saldırı. Tabii. Kazanak ya. Aa. Valla saklanacağım ya.
My fizzle is ready to sizzle.
Aa, savaşmayacağım. Ondan sonra beni haklıyorlar.
Hakladılar mı seni?
Ondan sonra beni haklıyorlar. Aa, seni haklayacağım Poco. Bayıldın. <laughs> Bir kere de kazandı. Biraz böyle. Ve iki maç kalacak. Şurada pustuk arkadaşlar. Şimdi avımız bekliyor. Şimdi burada avımı bekliyorum arkadaşlar. Gelmiyor.
Yapma ya, kıyamam.
Tamam.
Aç şunu hocam. Şu bir iki, bari bir iki tane al. Sen de gözün hepsi ağacın dalını komple koparır.
Ve evet arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bunu alamayacağız arkadaşlar. Öldü. Ve kazandık.
Al sana hey.